Kim sabahladığında bu duayı 10 kere okursa ona 6 özellik verilir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam buyurdu ki, kim sabahladığında bu duayı 10 kere okursa, birincisi iblis ve ordularından korunur. İkincisi kendisine tonlarla sevap verilir. Üçüncüsü cennette bir derecesi yükseltilir. Dördüncüsü kendisine Tevrat, İncil, Zebur ve Furkan okuyan kadar sevap yazılır. Beşincisi kendisine hac ve umre sevabı verilir. Altıncısı yanında onu korumak üzere 12.000 melek hazır bulunur. Bu kişi öldüğü zaman 12 melek yanına gelerek onu cennetle müjdelerler. Dirileceği zaman ona kabirinden mahşere kadar eşlik ederler. La ilahe illallahu vallahu ekber ve sübhanallahi ve bihamdihi ve estağfirullah ve la havle ve la kuvvete illa billahil evveli vel ahiri ve zahiri vel batini biyedihil hayr yuhyi ve yumit ve huve ala külli şeyin kadir.